Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugünkü aracımız 1.4 motor, atmosferik 1.4 free motor, Fiat Egea Urban paket. Şu an elimize bir hafta falan kullandığımız bir araçtı. Aracı verme gibi durumumuz söz konusu olduğundan dolayı dedim size de hemen bir detaylı olmasa da yol hakkında bir bilgi vereyim. Araç arkadaşlar dediğim gibi 1.4 95 beygir, bildiğiniz Egea'nın motoru, LPG'ye uygun bir motor. Bu arada Landrenzo marka LPG var arkadaşlar. Herhangi bir ışık gösterge yanmıyor. Fabrikadan takılmış şekilde. Burada gördüğünüz gibi ortada bir ekran var, kullanışlı, güzel. Urban paket bu arkadaşlar, bu Egea aracımız. Dijital klima, ekran geliyor, LED ön farlar geliyor. Arkalarda LED arkadaşlar. Siz aslında bu aracın zaten genellikle özelliklerini biliyorsunuz. Ama böyle bir şeyden bahsedeyim dedim. Sürüşünden falan bahsedeyim dedim. Gidişinden biraz bahsedeyim. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi 85-86 km hızlarda gidiyorum. 2500 devir yapalım. Ne olur? 2500 devirde 2500 devirde 93 km hızlarda gidiyor. Yani şu anda zaten bir yol sesi çok az var. Rüzgar sesi hiç yok. Yani çok hafiftir yani, belki yani çok az dediğimden kasıt yok denecek kadar az. Yani arabanın zaten motoru çok sessiz arkadaşlar. Yani uzun yolda böyle hareket halinde giderken zaten çok bir şey yapmıyor. Size herhangi bir performans konusunda şey yapmıyor. Ama şöyle neze tıpa gaz yaptım şu anda arkadaşlar. Arabanın hızlanması tabii zayıf. Bu bindiğiniz araçlara göre değişir. Şu anda tıpa gaz yapmışım. Arabanın hızlanması bu şekilde. Yolumuz da yani düz sayılabilecek durumda. Yani şöyle bir durum var bu 1.4'ler için. Kalkışları, ara hızlanmaları zayıf. Ama böyle performans aramıyorsanız, ben ufak ufak hızlanırım, giderim, zaten acelem yok, çok hızlı bir adam değilim diye düşünüyorsanız yani size göre bir araba diyebilirim. Nedir? Fiyatına göre bahsedeyim. Klimamızı da açalım bu arada. Hava biraz sıcak, 32 derece arkadaşlar. Siz söyleyin. Yani böyle çok, yani nasıl tabir ediyorum biliyor musunuz bu arabayı? 50-55 yaşındaki adamların arabası diyebilirim size. 50-55 yaşındaki insanların aracı daha demek bana uygun geliyor. Çünkü öyle çok performans aramıyor genellikle o kişiler. O yüzden dolayı Onlar daha böyle nazik kullanımdan dolayı, acele yapmadan dolayı daha güzel geliyor. Ama yani şöyle bir durum var. Modeline göre, fiyatına göre iyi yani. Çünkü bu paraya, bu sorunsuzlukta alabileceğiniz araba yok yani. Bir de LPG'ye uyumlu, az yakıyor. Bugün hem benzin hem dizel araçlarda yani bunun kadar az yakacaklarını düşünmüyorum. Çünkü hem motoru LPG'ye uygun hem de hani çok fazla bir güç sunamadığından dolayı da fazla yakamıyor arkadaşlar. İşte böyle Elazığ'ın da bir başka taraftan Bingöl yolundan da böyle bir göl manzarasını, baraj manzarasını sizinle paylaşmış olayım arkadaşlar. Dedim bu araçta bagaj konusu zaten yeterince geniş. Bagajı geniş, iç şey olarak geniş, tam ailelere uygun. Buradaki ekranda telefon bağlama, Bluetooth ile CarPlay uygulaması, bütün şeyleri var arkadaşlar. Yani güzel. Pen 4 cam otomatik. Örneğin Clio'larda olmayan, Clio parasından daha ucuz bir araba. 2022 Clio parasından daha ucuz bir araba. Genellikle onlar tabi otomatik oluyor ama 4 cam otomatiği var. Vites geçişleri yine aynı şekilde güzel. Bir problem yok. Torpidosu falan kullanışlı. Kapı içlerinde falan bunlarda zaten herhangi bir kaplama yok ama şey yok. İnşallah onlarda size böyle bir durunca çekeceğim, onu da ekleyeceğim öncesine veya sonrasına. Ses sistemi aynı şekilde arkadaşlar. Fena değil, güzel yani. Şöyle bir şey var. Parasına göre araç kendini hak ediyor yani bence. Şu anda bu arabanın piyasası 850 civarı desek. Yani parasının hakkını veriyor. Hiç yoktan sorunsuzluk, aldığınız zaman sizi sanayiye uğratmaz. Yakıtını koyun. Bir de bunlarda motorlarında yağ soğutucu olmadığından dolayı biraz performanslı kullanımlarda genellikle veya uzun bir 5-6 bin yağ değişimden sonra yaptıktan sonra yağ eksiltme gibi durum olabiliyor ama onlarda da zaten yağını eklediniz mi biraz devam ediyorsunuz. Yani böyle kolay kolay da motor yağsızlıktan yanan bir Egea ben duymadım. Siz duymuş musunuz bilmiyorum ama duymadım yani. O yüzden bir problem yok zaten ya. Şu anda aklıma gelenler bunlar.
Burada işte şunu da söylemiş olayım. Sağa sola dönen sis farları var. Yani sağa sola döndüğünüz zaman sağ veya sol yanan sis farları var. Lambalar LED. Urban paket 1.4 Egea için yani güzel bir şey. Yani çoğu bindiğimiz daha iyi arabalarda, örneğin Toyota Corolla'ların yani 2022 bazı arabalarında şey olmuyor. Diren paket falanlarında siz söyleyin. LED ışıklar olmuyor. Bunda LED ışıklar da var. Yani araba gitmese de bile urban paket olarak dışarıdan şık duruyor. İşin gerçeği böyle arkadaşlar. Yani benim görüşüm, izlenimim. Size bu araçtan başka aklıma düşünüyorum da aklıma gelenlerden size bahsedeyim. Biraz böyle şimdi yola çıktım. Yola çıkmışken de çekeyim dedim. Evet. Burada arkadaşlar Aksakal balık evimiz mevcut. Gelirseniz bekleriz. Reklam araya aldık arkadaşlar. Tamam. Bu şekilde arkadaşlar, yani araçtan aklıma gelebilecek. Klimayı açtım şu anda. Arabanın gaz tepkimesine klimayı yüksek açmadan dolayı çok fazla bir fark etmedi. Ama tabi ister istemez klima bu arabada fark ettirebiliyor. Klima bu araçta fark ettirebiliyor arkadaşlar. Onun harici şu anlık aklıma gelen bir şey yok arkadaşlar ya. Size anlatabileceğim. Arka koltuk mesafesi güzel. Zaten Egea'ları genellikle biliyordur çoğu kişi. Ön taraf olsun, direksiyonun da bunlarda urban paket olduğundan dolayı da iyi arkadaşlar. Vites geçişleri yine o şekilde güzel. Çıt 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 geçiyor. Ön tarafında iki tane USB girişi var. İki tane burada bardaklığı mevcut. Hemen şurada. Onun harici size bahsedebileceğim başka bu araçta aklıma gelmiyor arkadaşlar. Dediğim gibi bir özetlemiş olayım anlattıklarım arkadaşlar. 1.4 motor olmasına rağmen fiyat performans olarak mantıklı bir araç bence. Aynı zamanda yakıt ekonomisi açısından da mantıklı. Sürüşü fena değil. 120-130'larda dışarıda çok rüzgar yoksa size kötü hissettirmiyor. Hatta böyle biraz da şimdi yol biraz daha müsait olsun. Size biraz daha yüksek hızlara çıkayım. O devre aralığında göstereyim. Şu anda 2000 devir, 2500 devirde gidiyorum. Zaten 93 km hız gidiyor. Onu göstermiştim size. Birazcık bir de şöyle bir şey var. Vites aralıkları biraz kısa. 1 2 3'ü falan biraz kısa arkadaşlar. Yani bana öyle geldi. Benzinli bir araç. Biraz daha uzun olabilseydi daha güzel olurdu diye düşündüm yani.
Onun harici toparlama kısmını devre alanına gelince geçtik. Ama siz söyleyin. Fiyat performans aracı, yakıt konusunda sıkıntısız. LPG tam uyumlu. Alıp sorunsuz sanayiye uğramadan kullanabileceğiniz bir araç diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani tamam gitmiyor olabilir. Milletin şeyinde böyle bir şey var. Ama ben parama göre araç alacağım, sorunsuzluk istiyorsam bence tercih edebileceğiniz bir araç arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar hızımı da yükseltiyorum. Şu anda 110 kilometrede 3000 devirde gidiyor. Hatta 112'de 3000 devirde gidiyor arkadaşlar. Şu anda rüzgar sesi ve yol sesi çok fazla yok yani. Zaten devrini aldığınız zaman arkadaşlar böyle çok fazla size şey yapmıyor. Yormuyor yani hızlanma konusunda yollarda. Ama devirsiz kullanırsanız tabii her araçta olduğu gibi bu araçta da düşüş olacaktır. Yani güçlü araçta biraz daha hızlı toparlarsınız. Bunda biraz daha geç toparlarsınız. Artık o da sizin sabrınıza kalmış bir şey. Dediğim gibi biraz daha sabırlı, sakin araç kullanan biriyseniz bunlar sizin için bir kötü bir tarz, kötü yönde bir eksi olmayacaktır arkadaşlar. Bunda yolumuz birazcık dikleşiyor. 130 kilometrede size bir göstereyim. 130 kilometrede de 3500 devirde gidiyor arkadaşlar. Burada birazcık hızdan düştüm arkadaşlar. Radar falan olabilir. Tekrardan böyle şu anda arkadaşlar 118, 119, 120 km hızlarda gidiyoruz. Yani çok fena böyle rahatsız edecek rüzgar, yol sesi yok yani. Bu şekilde yol gidilir mi gidilir. Bir de hafif bir müzik açtınız mı arkadaşlar? Diğerlerini de sönümler birazcık. Daha güzel olur arkadaşlar. Size bir de inşallah dışarıdan da bir video eklerim arkadaşlar. İyi kötü araç hakkında size bir bilgi vermiş olursam sevinmiş olurum. Görüşürüz arkadaşlar.